Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu videoyu çektiğim gün, yani siz artık hangi gün izliyorsanız ondan yaklaşık olarak bir iki gün önce tam on elli birlik olması lazım bir P B single aldım üç çarpı üçte. Zaten videonun başlığına ben yazmışımdır, oradan biliyorsunuzdur. Bunun bir analizini yapacağım. Şu anda küp karıştırılmış bir şekilde elimde duruyor. Ancak P B'nin, e, bu çözümün analizini yapmadan önce hemen şuradaki çıkmış olan algoritma ile küpünüzü karıştırıp siz de bu çözümü yapıp kaç saniyede çözdüğünüzü yorumlarda yazarsanız sevinirim. Karıştırmayı şu şekilde yaptım. Beyaz üstte, yeşil bana bakacak şekilde yaptım. Zaten hani klasik olarak herkes böyle yapıyor. Şimdi artık yani çözdüğünüzü varsayaraktan ben <laughs> anlatmaya başlıyorum. Şimdi burada, e, çözümde artıdan tabii ki de başlıyoruz yani normal olarak. Niye bunu dedim bilmiyorum. Neyse uzatmayayım ben. Şimdi, e, burada zaten artı parçamız hazır ve bu ikisi de direkt yani oturabilir. Ancak ben burada bu F T L parçasını korumak istiyorum. Bunu bozmadan artı yapayım ki bunu hemen tamamlayayım diye düşündüm. Ve öncelikle, e, yeşili arkadan oturttum bu şekilde. Ardından bunu oturttum ve bunu oturtup hemen küpü rote, rote edip ilk F T L parçamı oturttum. Ardından hemen benim ilk başta gördüğüm şu parça değil, bu parça arkadaşlar. Şu ve şu. Yani bunu görmedim çözüm esnasında. Küpü böyle tuttuğum için muhtemelen tam dikkat etmedim. Bunları gördüm ve hemen bunları eşleyip yerine yerleştirdim. Ve ardından hemen bu F T L parçam hazır bir şekilde bana geldi. Ve bunu bu şekilde yerleştirdim. Sonra bu F T L parçam kalmıştı. Tekrardan küpü rote edip bu şekilde F T L'imi tamamladım. Buraya kadar gayet normal bir şekilde ilerliyoruz. Ancak burada, e, çok şanslı bir şey oldu ve ben O L L'in ilk, e, bölümü olan artıyı yaptıktan sonra P L L ve O L L skip'i birlikte aldım. <laughs> Yani bu birazcık beni gerçekten, birazcık değil bayağı hatta, e, şaşırttı. Yani çözüm esnasında şöyle yaptım, şöyle yaptım ve küp bitti, öyle bir anda süreyi durdurdum falan. Yani bayağı, e, şaşırdım ve daha sonra süreye baktığımda işte P B'mi kırmıştım vesaire. E, bayağı bir yani sevindim. O anki heyecanla, e, karıştırmanın ekran görüntüsünü almayı unutuyordum az daha. E, neyse ki <laughs> şey telefondan süreyi kaydettiğim için, e, karıştırma kaybolmadı, duruyor.
Evet, e, bu video bu kadardı. Kısa bir video oldu. Karıştırma aşırı e, şanslı olduğu için, yani şansıma geldiği için, P L L ve O L L skip geldiği için e, bunu sizinle paylaşmak istedim. Ayrıca ilk kez e, on saniyede çözdüm yani küpü. Zaten P B'm olduğu için ilk kez olmuş oluyor. E, bayağı bir mutluyum yani şu anda. E, W R M'le bu arada kırdım. Aslında ben on bir saniyelik mi ne? Aynen on bir saniyelik bir P B kırmıştım ve bu P B'yi ben R S üç M iki bin yirmi ile aldım. Ee, ancak tam ben o P B'nin videosunu çekecektim ki bu da çok şanslı bir karıştırmaydı. Bunu da istiyorsanız eğer yorumlarda yazmanız yeterli. Bununki de çok şanslı bir karıştırmaydı. Hatta ben videoyu çektim. Daha sonra işte videoyu düzenleyip YouTube'a atacaktım ama işte üşendim birazcık. Birazcık küp çözeyim dedim. Ve, e, W R M'le <laughs> bir P B daha kırdım. Böyle değişik bir şey oldu yani. Neyse, daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanalıma abone olup ayrıca tüm bildirimleri de açarsanız çok çok sevinirim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Video önerileriniz olabilir. Veya onun dışında dediğim gibi, e, bu karıştırmayla hangi, kaç saniyede yaptınız onu, e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmındaki linkten Instagram hesabıma da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tabii ki de Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay.